Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Shadow Tiger'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün Clash Royale'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, bugün kasa açacağız. Birkaç maç yapacağız. Bu desteğiyle yapalım. Ee, en sonunda da iki kat iksir meydan okuması var. Hadi bakalım. Tamam. Bir dakika, sesleri biraz kısayım. Ee, nerede? Tamam, kıstım. Tamam, daha iyi. Size de zaten belki biraz azaltabilirsem azaltırım. Hemen Eren'e de yazayım. Aa, önce onunla maç ya da dur, önce şuraya gidelim ya. Ücretsiz katılalım. Deste doğru mu? Tamam, bu desteğiyle gireceğim. Ee, önce size şurayı göstereyim. İki kat iksir, iki kat eğlence anlamına gelir. Hızlı düşün çünkü her savaş normal iksirden iki kat güçlü olacak. Sanki sürekli fazla mesai yapıyormuş gibi olacak. Hani altmış saniyede ya son bir dakikada iki kat iksir olayına geçiyor ya oyun. İşte aynı seviye. Tamam. Tamam. Başlayalım o zaman. İki kat iksir. Bol şans. dokuz seviye veya üstü bir arkadaş geldi karşımıza, ne kadar güzel. Ben de yakında dokuz olacağım ama e, her şeyimin iksiri düşük.
Böyle biz de... Bu arada fark ettim, konuşmuyorum videoda. Ama böyle yapmam da lazım çünkü oyuna konsantre olacağım. Hadi bakalım. Aa bak hata yaptık işte. Neyse. Bizim küçük enişteler orayı halleder. Biz adam oranla daha fazla vurduk ya. Tamam. Helal sana be. Helal sana küçük enişte be. Tamam. Bizimkiler vuruyor. Ay çalışıyor ya. Devlet çalışıyor abi. Tamam, bu bizim işimize gelir oğlum. Adam alev topuyla almaya çalışacak ya. Ha, bravo diyeceğiz yani, yapacak başka bir şey yok. Abi adamın bütün şeyleri bizden yüksek ya. Ağlıyorum şu an ya. Ee, bu ne ya? Yine efsanevi ya. Ben ne yapayım, ağlamayayım da ne yapayım? Cem de şey yapıyor zaten. Şu bağışı da yapmayacağım. Bitirdiniz beni, bitirdiniz ha. Bitirdiniz. dört yüzden fazlaydı o. Neyse ya. Abi ilk kartımızı alıp gideriz en azından. Hah, aferin. Yine dokuzuncu seviye, aferin. Bravo. Biz aynamızı kullanmadık yalnız ha. Aferin.
Adamsanız efsanevisiz gelin lan. Adamsanız efsanevisiz gelin oğlum. Al kardeş. Abi ben ne yapayım buna ya? Ben ne yapayım buna ya? Ben bu adama ne yapayım abi ya?
Let's go.
Abi. Bu adama karşı kaybettik zaten ya.
Let's go.
Ağlama Deniz. Tamam ağlama. Kaybettin ama ağlama.
Bullseye.
Ay senin bonsai'ne. Millet bonsai çekiyor ya. Bravo. Aferin. Al al al. Alırsın al. Alırsın aferin. Aferin aferin. Heh. Neyse çok fazla sinirlenmeden ben geçeyim yoksa sıkıntı olacak. Normal maçlara geçeyim ben. Oynamıyorum lan o son maçı. Almayacağım sandım. Ee, hadi bakalım. Şimdi kendi seviyemizde rakipler gelecek en azından ya. Şöyle agresif davranalım biraz. Şimdi adamı bekleyeceğiz.
Tamam. Ben bu taraftan saldıracağım kardeşim. Adamda bu varmış, tamam. Felaket varmış adamda. İyi oldu onu çıkarması. Hop tamam. Alacak gibiyiz ya hata yapmazsak. Ama adamın daha saldırısı pek olmadı. Alırsın sen orayı da koçum. Helal. Hadi be. Bayağı iyiydi. La git. Manyak. Adam beleş beleş vurayım alayım diyor. Biz de öyle yapacağız. Bak biz daha çok vurduk koçum. Tamam. Bu iyi oldu şu an. Tamam. Adam felaketi de çıkardı. Tamam. O değil de adamın bir canı kaldı ya. <laughs> Neyse. Ee, video kaç dakika olmuştur? Kaç dakika olmuştur bilmiyorum. O yüzden bir maç daha atıp bitireceğim. Hmm. Türkiye'm kanalından birisi geldi. Bol şanslı diyelim ve maçımıza geçelim. Bu da tek atıyor.
Biz biraz hızlı yaptık galiba ya. Hadi alın lan o cadıyı. Helal lan. Abi çok iksir harcıyoruz ya. Adam çift prens. Çift prense karşı ne yapabiliriz ki? İyi vurduk yine de. Allah var, iyi vurduk ha.
Showtime!
Abi. Evet, tamam tamam tamam. Tamam, tamam vurduk biz oraya biraz. Ne birazı canım, bayağı vurduk canım. <laughs> Bak bu atak iyi oldu bizim için.
Showtime!
Hop şuraya dön, şuraya dön. Tamam. Tamam. Sen bize orayı verdin artık. Kaçış, kaçışın yok birader. Orası her türlü bizde. Biraz zor olsa da vereceksin sen orayı bize. Hop dönün şuraya. İyi oyundu. Bol şans. Al al, al bunu da oyna. Al, ben bıraktım. İyi maçtı, güzel maçtı. Videoda insan kaybeder, ben kazandım. İki kaybettik, iki kazandık. Kaybettiklerimiz Kaybettiklerimizden kupa gitmedi ama. Hadi eyvallah. Şunu da açalım, videoyu kapatalım. Çarpma, mızraklı, top, de, şey ver be, turuncu ver. altı tane ender kart. Tamam, ben bu videoyu kapatayım şimdi, seslere bakayım. E, yenisini çekmeyeceğim de yani, ona göre ayarlayacağım kendime. Hadi gittim ben.